Gel sandalye.
Mustafa Hocam neredeyiz?
Yani
Neredeyiz?
burası Medine-i Münevvere Kuba Mescidi. Peygamberimizin ilk geldiği yer. Kübe Köyü.
İlk namaz kıldığı.
Kuba Köyü Selman bin Faris İran işlerinden gelip Irak'a gelir. Irak'tan Kudüs'e gelir. Kudüs'ten de tekrar Irak'a gelir. Irak'ta bir tane Yahudi bilgin ona der ki bizim bir bilginimiz var, o bilgine git. O sana senin aradığını söyler der. O bilgine gider. Bilgin der ki senin aradığın Yesrib'dedir der. Sen Yesrib'e git der. Onun adı Ahmet'tir der. O sadaka kabul etmez der. O hediye kabul eder der. Onun iki kürek arasında da nübüvvet mührü vardır der. Salman bin Faris Yahudi tüccarlar tarafından satın alınır ve Medine'de bir hurma bahçesinde hurma toplamakla görevlendirilir. Bir gün Yahudiler der ki Kübe köyüne birisi gelmiş, köleler, kölelerle birlikte kölelerle birlikte insanların yani bizlerin eşit olduğunu söyler der. Böyle bir şey olur mu der. Bu arada da Salman bin Faris hurma ağacının üstünde onları dinlemektedir ve daha sonra düşer. Aşağıya gelir der ki ne oldu ne oldu? İşte Yesrib'e, Yesrib'e biri geldi. Adı Ahmet ve o e, kölelerle insanların eşit olduğunu söylerler. Ve böylelikle Selman bin Faris de günlük ücret karşılığında bir kase hurma alır. Ve hurmayı alır gelir buraya. Bu Yesrib'e geldiğinde bu Kübe köyüne gelir ve Kübe köyünde sahabe-i kiramla birlikte otururlarken Ahmet, Ahmet kim diye sorar. Tabi sahabe-i kiram o güne kadar Ahmet ismini bilmiyor. Muhammed değil, Ahmet ismini bilmiyor. İncil'de İs-, e, Ahmet diye geçer Peygamberimizin adı. Daha sonra tabi ses yok, sahabe-i kiramdan da ses yok. Bu esnada tekrar bir daha sorar. İçinizde Ahmet kim der. Sonra Peygamberimiz der ki Ahmet benim der. Sahabe-i kiram şaşırır. Ahmet ismini duymamışlardır o güne kadar. Ve der ki bu benim sadakamdır der. Alır. Bilgin ona sadaka almaz dedi ya, test ediyor. Peygamber mi değil mi? Alıyor. Veriyor sahabesine. Bunu diyor dağıtın diyor. Götürüyor dağıtıyor. Kaseyi veriyor. Salman dönüyor. Ertesi gün tekrar bir kase daha günlük ücret karşılığında bir kase hurma alıyor. Tekrar geliyor buraya. Geldiğinde bu sefer diyor ki bu benim hediyemdir diyor. Ve hediyeyi alıyor. Bir tane hurma kendisi alıyor. Diğerlerini sahabeye da- dağıttırıyor. Ve daha sonra veriyor. Tekrar diyor ki Ahmet ismi doğru.
Sadaka kabul etmez, hediye kabul eder. Onu da test ediyor. Sonra bir gün Küme köyünde burada Peygamber Efendimiz abdest alacak. Salman bin Faris de dolaşıyor etrafında. Şimdi Peygamberimiz seziyor bunu. Diyor ki ya Selman gel diyor, ben diyor senin ne aradığını biliyorum diyor. Gömleğini indiriyor, arkasından sarılıyor. Ya Resulallah diyor, benim diyor küçücük diyor bir şüphem vardı. Onu da benden giderdin diyor. Salman bin Faris İran'dan gelmiştir. Yahudi, ateşperest, mecusilere taban bir ateşperesttir. Ve Salman bin Faris Peygamberimizin ehli beytindendir.
Aynı zebaniler burada da var.
Demin hocanın anlattığı Hendek'teki, Hendek'teki arkalarına dağı veriyor Resulullah Efendimiz.
Zebani olmayan yer olur mu? Ulan aynı zebaniler.
Diyor ki Salman bin Faris, ya Allah'ın Resulü diyor.
Orada güzel küfi yazılar var.
Şimdi düşmanımız diyor ova diyor.
Çekiyorum.
Bizim de diyor savunmamız zayıf diyor.
Memnu hadi memnu.
Buraya diyor hendek kazalım fikrini Selman bin Faris veriyor orada.
Mem, leyse memnu dedi. La dakhal, la tedakhal aşağı gitti.
Selman bin Faris diyor ki tamam kazalım. Kuyu oraya kazıyorlar, oraya suyla dolduruyorlar.
Biraz şey yaptı, tartıştım.
Arkalarını dağa veriyorlar.
Çekeceğim dedi. Ruh iştekini ben trana
Demin hocanın anlattığı o Hazreti Ali ile e, neydi adamın ismi?
Baktı ki buradan başı çıkıp dönecek.
Güreşçi, meşhur Hicaz güreşçisi Amr.
Bırak.
Oradaki Amr'ın güreşi vardı işte.
Bize tamam ya.
O Salman bin Faris kuyu kaz, şey, hendeyi kazdırınca tabii ki hendeyle darayından Amr atladı.
Hadi.
Amr atlayınca da Amr Hicaz kahramanı, Hicaz güreşçisi. Hicaz civarından onunla savaşacak ve güreşecek hiçbir insan yok. Orada Ali şeyin anlattığı, <coughs> hocamızın anlattığı olayın devamını işte biliyorsunuz. Burası böyle bir yer. Daha sonra da burada işte iki rekat namaz kılan ümre sevabı almış, sevap oluyor. Aslında gelmemizin nedeni bu. Yoksa diğer tarafları gördük, biliyoruz. Sırf buraya gelmemizin amacı iki rekat namaz kılıp bir de iyi vakti de tekabül etti. Öğle namazını cemaatle kıldık.